Evet sevgili seyirciler, yepyeni bir test sürüşünde sizlerle birlikteyiz ve yanımızda son derece sportif bir elektrikli otomobil var. Daha önce B M W i dört ailesinin M kırk e-Drive versiyonunu birlikte mercek altına almıştık. O da son derece keyifli ve performanslı bir modeldi. Şimdi ise yanımızda aslında belki de M takısının en çok yakıştığı ve M hakkını veren M elli versiyonu var. Evet, bu en güçlü versiyonu M elli ve bununla birlikte bir takım değişiklikler var tabii otomobilde. Performansı bir kere çok daha güçlü. beş yüz kırk dört beygir güç üreten bir elektrikli motor var. İki elektrikli motor var, hem önde hem arkada. Aslında ben teknik detaylarından daha çok sürüşümüz esnasında sizlere bahsedeceğim ama şimdi isterseniz otomobilin dışındayken dışındaki özelliklerinden bahsedeyim. E, M kırktan farklılıkları neler? Yani i dört ailesindeki farklılıkları neler? Ondan bahsedeyim. Bir kere karbon, e, parça kullanımı oldukça artmış. Ön tarafta da görüyorsunuz, ön yüzde de. Yine aynaların tasarım ve karbon tasarımları, üzerindeki karbon kaplamalar oldukça şık. Otomobilimizde, e, tıpkı diğer modellerde olduğu gibi opsiyonel olarak seçilebilen Matrix L E D farlar yer alıyor. Bunların mavi içeride detayları var. Mavi detayları görüyoruz elektrikli otomobillere has detaylardan. E, bunun dışında hava girişleri son derece etkili ve aerodinamiği gerçekten etkiliyor. Ön tamponun içerisindeki hava girişleri son derece başarılı. O B M W'nin klasik standart böbrek yapısı gene burada yer alıyor ama kapalı, elektrikli otomobillerde olduğu gibi ızgara şeklinde değil. E, elektrikli B M W ailesinde de bu şekilde tasarlanıyor. Jantlardan ve tekerleklerden bahsetmek istiyorum. yirmi inç jantlar var. iki yüz yirmi beş taban genişliğinde yirmi inçlik jantlar kullanılmış. Çok sportif gözüküyor. Normalde arka tarafta da iki yüz yirmi beşlik jantlar kullanılıyor. Yani genişliğinde lastikler kullanılıyor. Ama opsiyonel olarak iki yüz seksen beş tercih edile-, edilebiliyor. Bu otomobilde iki yüz seksen beş tercih edilmiş. Bu ne işe yarıyor? Arkadan baktığınız zaman çok daha sportif bir görünüm ve onun dışında tutunmayı da gerçekten son derece arttırıyor. Yani bu otomobil, e, dört tekerlekten çekiş sistemine sahip ama gerçekten hani arkasını bırakma gibi bir eğilime, e, ulaşmıyor. Tutunmayı son derece arttıran bir detay olduğunu söyleyebiliriz. Arka tarafta da yine i dört M kırka benzer detaylar yer alıyor ama yine karbon görünümlü parçalar fark yaratıyor. Özellikle o bagajın üzerindeki spoiler'ın gene karbon görünümlü olması dikkat çekici detaylardan. Otomobilimizin, e, zaten rengi son derece can alıcı. Arka tarafta da söylediğim gibi o sportif detaylar tıpkı i dört M kırktaki gibi aynı şekilde devam ettirilmiş. E, dışı ile ilgili farklılıklar bunlar. Son derece sportif gözüktüğünü söylemiştim. Şimdi içine geçelim. İç kısmına bir bakalım. Ardından da yola çıkalım.
Evet sevgili izleyiciler, B M W i dört ile yavaş yavaş yola koyuluyoruz ama tabii tam, e, teknik özelliklerinden yola çıkmadan önce sizlere birazcık, e, tasarımından, iç tasarımından da bahsetmek istiyorum. Diğer otomobille farklılıklarından bahsetmiştim. Yani i dört ailesinin M kırk versiyonu, M kırk eDrive'dan farklılık olarak dışında karbon görünümlü, yani karbon kaplamalı parçalar olduğundan bahsetmiştim. İç mekanda da aynı şekilde devam ediyor. Özellikle dekor malzemesi olarak o, e, yumuşak dokunuşlu malzemelerin içinde karbon görünümlü, karbon kaplamalı, e, burada malzemeleri görüyoruz ve oldukça şık ve kaliteli. Aynı zamanda da tabii sportifliğin simgesi olduğunu söyleyebiliriz. M ailesine üye olduğunu söylemiştik. M ellinin hatta en güçlü versiyonu olduğunu söylemiştik. Ve tabii ki M logosunun içerisinde yer alan kırmızı ve mavi renklerin içeride birçok yerde kullanıldığını söyleyebilirim. Özellikle direksiyon dikişlerinin içinde yine M logosu direksiyonun alt kısmında yer verilmiş. Bunun dışında, e, bir farklı uygulama gene hoşuma giden, bu kemerlerin üzerinde de yine M logosunun renklerine iki dikiş olarak, iki sıra olarak yer verildiğini söyleyelim. Bunlar da oldukça şık duruyor. Şimdi iç mekana geçtiğimiz zaman ilk olarak şöyle bir kısaca iç tasarıma baktığımız zaman dikkatimi çeken, e, B M W'nin elektrikli otomobilleri, yani i X ile başlayan işte birçok modeli de kapsayan, e, modellerinde görmeye alışmış olduğumuz o bütünleşik ön ekran, yani gösterge paneli ve multimedya ekranının bütünleşik olması yatay bir şekilde ve son derecede teknolojik gözükmesi, bu geniş ekranın içeride son derece bir teknolojik bir, e, iç mekan oluşturduğunu söyleyebiliriz burada gördüğünüz gibi. E, dokunmatik olarak da kullanılabiliyor multimedya ekranı. Bu orta kısımdaki döner buton yardımıyla da bir mouse gibi burada adeta kullanılabiliyor. Buradaki menülerle ilgili kısa düğmeler de burada yer verilmiş fiziksel olarak aşağı kısımda, ama onun dışında buradan dokunmatik olarak da, e, ekranımızı kullanabiliyoruz sağa sola kaydırarak. E, son derece şık ve kullanışlı bir ekran. Navigasyon var, radyo var, telefon var. Kablosuz olarak telefonunuzu buraya bağlayabiliyorsunuz. Apple CarPlay ve Android Auto yansıtma sistemlerini de kullanabiliyorsunuz. İşte, e, otomobilimizle ilgili tüm ayarları görebileceğimiz bir menü var. E, ve bunun dışında farklı birçok menüye burada yer verilmiş. Çok kapsamlı bir multimedya ekranı. Gene bunun içerisinde de burada sistem ayarları, aydınlatma ayarları gibi birçok şeyi buradan görebildiğimiz gibi klima menüsüne de buradan <clears throat> ulaşmamız mümkün. Gösterge panelinden de biraz bahsedeyim. Gösterge panelinin animasyonları arasında da geçiş yapabiliyoruz.
E, farklı gösterge panelinde değişik bilgileri de buraya yansıtmamız mümkün oluyor. E, onun dışında yine head-up screen de oldukça şık. Camı aydınlatan ve gözünüzü yoldan ayırmadan hızı gör-, görüntüleyebildiğiniz bir head-up screen ekranına yer verilmiş. Aynı zamanda bu gösterge panelinin görselleri de eğer sürüş modlarını değiştirirseniz, az sonra da size bahsedeceğim, burada farklılıklar gösterebiliyor. Gördüğünüz gibi kırmızıya dö-, kırmızıya döndü. Comfort'ta bu renk değişik, böyle daha ferah bir renk ve görseller yine burada yer alıyor. Eco Pro'da da, e, daha yeşil mavi tonlarıyla, e, oldukça şık bir görüntüye yer verilmiş. Direksiyon simidi B M W modellerinden alıştığımız bir üç kollu sportif direksiyon simidi yer alıyor. E, direksiyon ısıtma sisteminin düğmesine burada yer verilmiş. Sol ve sağ tarafta bir takım butonlar var. Sağ taraftaki butonlarla multimedya sisteminin, e, ses ayarlarını, kanallar arasında geçişi, sesli komut sistemi ile ilgili ayarları yapabildiğimiz gibi, e, sol taraftaki butonlarla da hız limitleyicisi ve hız sabitleyicisinin, adaptif hız limitleyicisi ve hız sabitleyicisinin ayarlarını yapmamız mümkün oluyor. Gene şerit destek sistemini de, e, buradan devreye alabiliyoruz. Çok fazla tuş karışıklığı yok. Yine buradaki havalandırma ekranının hemen altında, e, sık kullanılan düğmelere fiziksel olarak yer verilmiş. Arka cam rezistansı, ön cam, e, buğulandığı zaman maksimum derecede bunu açmaya yarayan klima ayarının düğmesi, e, gene şarkı değiştirmek için veya kanallar arasında geçiş yapmaya yarayan buradaki buton, dörtlü flaşörler ve sesi açıp kapatıp multimedya sistemini kapatmaya yarayan butona da yine burada yer verilmiş. Onun altında yine karbon kaplamalı bir alan yer alıyor. Bu kapaklı olarak açılıp kapanabiliyor. Burada çift bardak tutuşu, tutucu, bir tane U S B girişi, bir çakmak girişi yer alıyor. Bir de telefonunu koyabileceğiniz, telefonunuzu koyabileceğiniz bir alana yer verilmiş. Eğer telefonunuzun kablosuz şarj özelliği varsa buraya bıraktıktan sonra, e, kablosuz şarj özelliğinden de faydalanabiliyorsunuz. Yani tamamen kablosuz olarak hem otomobile bağlamanız mümkün telefonunuzu, hem de buradan da şarj etmeniz mümkün. Arkasındaki kısımdan bahsetmiştim. Burada döner multimedya ekranını kontrol etmeye yarayan bir döner butonun yer aldığını söylemiştim. Sol tarafında vites şalterimiz yer alıyor. Evet, aslında vites kolu değil, şalter olarak yeni yapılan, e, otomobillerde kullanılan bir uygulama bu. Hemen arkasında park modunun için bir düğme yer alıyor ve hemen arkasında da otomatik park freni yer alıyor. Sol tarafında bir buton grubu var. Öncelikle çalıştırma butonundan bahsedeceğim. Direksiyonun üzerindeki B M W logosunun etrafında olduğu gibi ve aracın içerisinde, aracın dışındaki B M W logolarında olduğu gibi elektrikli modellerde dışında mavi bir halka yer alıyor. Bu kullanmış olduğumuz B M W modelinin elektrikli olduğunu simgeliyor. Start stop yani çalıştırma butonu da yine mavi ve elektrikli olduğunu simgeleyen, e, bir buton olduğunu söyleyelim. Koltuklardan da biraz bahsetmek istiyorum. Koltuklar oldukça şık, yan destekleri, e, e, itibarıyla sürücüyü ve ön yolcu koltuğu oldukça sarıyor ön yolcuyu. E, bunun dışında kafalıklar oldukça başarılı, bütünleşik kafalıklar var ve, e, M logoları otomobilin birçok yerinde yer aldığı gibi burada da dikişlerde de, e, mavi dikişlerin ve o M logolarına ait olan mavi kırmızı detaylarında yer aldığını söyleyebiliriz. Biz bu otomobili şu anda şehir içerisinde kullanıyoruz ama otobanda kullanma fırsatı bulduk ve limitlerini de zorladık. Ee, aslında otomobilimizin son derece sportif bir otomobil olduğundan bahsetmiştim. Ee, teknik özelliklere geçmeden biraz şasisinden bahsetmek istiyorum. Burada altyapı, kullanılan altyapı, e, dört serisinde kullanılan altyapı gene aynı şekilde i dörtlerin tüm ailesinde kullanılıyor ve son derece başarılı, çok rigid bir yapıya sahip. Tabii ki elektrikli bir otomobil kullandığımız için hatta M dört, e, i dört M kırktan bile yaklaşık yüz elli kilo kadar daha ağır. Çünkü ön ve arka tarafta motor olması, aynı zamanda, e, dört tekerlekten çekiş sistemine sahip olmasından dolayı yüz kırk, yüz elli kiloluk daha ağır bir ağırlığa sahip. iki bin iki yüz elli kilo, yani yaklaşık iki nokta iki ton, iki nokta üç tona hatta yakın bir ağırlığa sahip otomobilimiz. E, ama kırk sekize elli iki gibi bir ağırlık doğa-, dağılımı var. Bataryaların tamamen ortada konumlandırılmış olmasından dolayı, e, şöyle söyleyeyim, ağırlık, ağırlık dengesi neredeyse mükemmele yakın. E, seksen K W'lik bataryalar otomobilin altında çok, e, düzgün bir şekilde, stabil bir şekilde yerleştirildiği için, e, bu da tutunmaya ve yol tutuşuna oldukça olumlu yönde etki ediyor. Otomobilin içindeki sessizlik son derece başarılı. Elektrikli bir otomobil kullanıyoruz. Elektrikli otomobillerde iç mekan sesleri özellikle böyle şehir içi yollarda, e, daha çok duymamız mümkün oluyor ya da yü-, yüksek süratlerde. Ama bu otomobilde gerçekten çok iyi bir yalıtıma sahip olduğunu söyleyebiliriz. M kırkta da aynı konudan bahsetmiştik. Yine M ellide de aynı şeyi söylemekte fayda görüyorum tekrar. Çünkü etkileyici bir detay. yirmi inçlik jantları ve son derece ince yanaklı lastiklere sahip olduğunu dışarıda söylemiştim. Şimdi bu tip lastiklere sahip olan ve bu tip jantlara sahip olan otomobillerde özellikle şehir içerisinde kullanımlarda tümseklerden geçerken veya çukurlardan geçerken gerçekten konfordan ciddi anlamda ödün vermeniz gerekiyor. Çünkü bu bir terazinin dengesi gibi düşünmek lazım. Ya konfor ya yol tutuşu, sportiflik, sportif görünüm. E, fakat çok enteresan bir detay, çok nadir karşılaştığım bir şey. yirmi inçlik, gerçekten otomotiv dünyasındaki en büyük jant gruplarından biri olan yirmi inçlik jantlara rağmen özellikle comfort moddayken otomobil, süspansiyonu da ona göre ayarladığı zaman gerçekten son derece konforlu bir yapıya sahip oluyor. E, adeta şöyle söyleyeyim, e, konforlu bir sedan otomobil gibi bir, e, içeride süspansiyon sönümlemeleri olduğunu söyleyebilirim ki yirmi inçlik gerçekten çok ince, yani lastiğin absorbe edebileceği alanın çok az olduğu ince yanaklı lastiklerine rağmen bu bence son derece başarılı bir detay. Yani otomobili farklı, e, kullanım şekillerinde de kullanabiliyorsunuz. Yani şehir içerisinde son derece rahat kullanılabilecek, günlük hayatta kullanılabilecek elektrikli sportif bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki bunu spor moda aldığım zaman süspansiyon biraz daha sertleşiyor. Ama yine de, e, konfordan da çok fazla ödün vermediğini rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi gelelim teknik özelliklerine. Evet, M kırk e-Drive'dan ayıran en büyük detaylar aslında teknik özellikleri. Nedir bunlar? Çift elektrikli motora sahip olması hem önde hem arkada ve dört tekerlekten çekiş sistemine bu otomobilin sahip olması en büyük farklılıkları. Çift elektrikli motor ile birlikte toplamda yaklaşık iki yüz küsür, üç yüz küsür beygir ön tarafta, iki yüz küsür beygir arka tarafta güç üreten bir motoru var ama ben total gücünü size söylemek istiyorum. beş yüz kırk dört beygir güç üretiyor. Gerçekten çok hatırı sayılır bir değer ve yedi yüz doksan beş Newton metrede otomobilimizin torka sahip olduğunu söyleyelim. sıfır yüz kilometre hızlanmasını fabrika verilerine göre üç nokta dokuz saniye gibi bir zamanda, gerçekten, e, dehşet verici bir zamanda tamamladığını söyleyelim. Hatta ve hatta biz test sürüşlerimiz esnasında üç nokta altı saniyeleri dahi gördük. E, tabii yoldaki eğimi çok fazla tahmin edemiyorum ama, e, aşağı yukarı üç nokta altı saniye gibi sıfırdan yüz kilometre bir hızlanmaya sahip olduğunu söyleyelim. E, ara hızlanmaları da gerçekten çok etkileyici. Maksimum hızı iki yüz yirmi beş kilometre ama bu hıza çok hızlı çıkabiliyorsunuz. Yani yüz kilometreden iki yüz kilometreye hızlanması da yaklaşık sekiz saniyeler gibi zamanlamalar. Gerçekten çok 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 başarılı bir performansa sahip olduğunu söyleyelim. Peki şimdi bu kadar performanslı bir otomobil, şöyle bastığımız zaman gerçekten sizi geriye atan ve şu anda Comfort modda, Eco Pro modda olmama rağmen bunu Spor Pro, e, Spor modda olduğu zaman, e, hayal edebileceğinizi düşünüyorum. Çekimlerimizde de birkaç tane böyle denemeler yaptık. E, böyle bir otomobil peki menzil olarak size neler sunuyor? Ondan bahsedeyim. Şimdi genel enerji tüketiminden bahsedecek olursak gerçekten böyle yüksek süratlerde kullandığınızda, performanslı kullandığınızda aşağı yukarı otuz K W'ler gibi, e, ortalamada enerji tüketimi harcıyor ve bununla birlikte de toplam seksen K W'lik batarya kapasitesiyle birlikte de seksen küsür K W'lik batarya kapasitesiyle birlikte de yaklaşık iki yüz yirmi iki yüz otuz kilometre gibi bir menzile sahip olduğunu söyleyebilirim. Peki, e, şehir içerisinde daha Eco Pro modda, daha ekonomik kullandığınız zaman da on sekiz, on yedi, on sekiz, on dokuz kilowatt gibi bir enerji tüketimine sahip oluyor. Bu şekilde de üç yüz otuz K W, üç yüz kilometre, üç yüz otuz kilometre gibi bir, e, aslında menzile sahip olduğunu test sürüşlerimiz esnasında tanık olduk. beş yüz kilometreye kadar arttırılabileceğini fabrika verilerine göre söylüyor ama ideal olan, e, buradaki menzilin bunlar olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. E, bu tabii çok çok dikkat edilerek, çok ekstra efor sarf edilerek buna yakın değerlerde yakalanabilir mi? Yakalanabilir ama çok ekstra dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Şimdi birazcık da şarj konusundan size bahsedeyim. Üzerinde iki yüz kilowatt yüksek hızlı şarjı destekleyen bir sistem var. Ee, dört yüz kilowatt'lik bir altyapı ile birlikte bu size geliyor ve bu şarj hızıyla, yani yüksek kapasitedeki bir şarj, e, şarj istasyonu ile birlikte, e, yaklaşık otuz bir dakika gibi bir zamanda yüzde ondan yüzde doksana, yüzde doksan beşlere ulaşmanız mümkün oluyor. Gerçekten oldukça kısa bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Bu yüksek hızlı şarj değerleri. Düşük hızlı şarjda ise, e, yani evinize kurduracağınız bir wallbox sistemiyle ya da düşük hızlı şarj istasyonlarını şarj ettiğiniz zaman on bir kilowatt'lik bir, e, hızı destekliyor. E, bununla da yaklaşık yedi sekiz saatlik bir süre içerisinde otomobilimizi şarj etmemiz mümkün oluyor. Gerçekten, e, gayet hızlı bir şarj sisteminde desteklediğini i dört M ellinin söyleyebiliriz. Şimdi şurada ara bir hızlanma yapıp ondan sonra da, e, buradaki testimi sonlandırmak istiyorum. Sport modunun içerisinde de farklı modları var. Sport ve Sport Boost. Sport Boost'u alıyorum. Yaklaşık yetmiş beş kilometre hızla ilerlerken, evet, gerçekten yüz yirmi iki kilometre hıza gerçekten çıkmak, a-, aniden, e, hızlanabiliyorsunuz ve çok etkileyici bir hızlanmaya sahip olduğunu söylersem yanlış olmayacak. Biz şimdi i dört'ün en sportif versiyonu M elli ile ilgili keyifli sürüşümüze devam edelim. Size de bir başka test sürüşünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.